Hepinize merhaba arkadaşlar, ben oyuncu Patrik arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi O P yardımcı da yanımda. Evet, şu anda bir tur bitmiş. Onun Roblox'taki hali böyle. Minecraft'ta farklı, Roblox'ta farklı. Adı Emir Game altmış altı. Hemen gel böyle bir ay, yeni bir map gelmiş. Bunu seçelim yani. O da bugün benimle Murder Mystery oynayacak. Umarım bu map gelsin. Çünkü ben bu map'te hiç oynamadım. O P yardımcı oynadı. Innocent'im. Nesin? Ne? Tam söylemene gerek yok. Innocent'miş da. Yani masum. Televizyon içine girelim. Kim katil? Onu bir öğrenelim de. Arkadaşlar bu videodan önce bir video çekmeyi denemiştim. Bir baktım on dokuz dakika. O kadar video çekemem. O yüzden şöyle bir şey aldım. Arkadaşlar o oyundayken de bu map'teydim. Ve bu bununla arkadaşlar takım olmuş. Gördüğünüz gibi birisi katil oldu mu onları öldürmüyor. Bu da o takımın içerisinde siyahlı. Ona intikam alacağız arkadaşlar. Çünkü takım oluyorlar, birbirlerini öldürmüyorlar. Sonra ben ölüyorum. Böyle bir şey olmaz oyunda. Biz de intikamımızı alacağız. Zaten O P yardımcının bu videoda olma sebebi o. Yani normalde o yoktu. Sonradan kaşındılar diye geldi. Ama katil olma, olamadığımız için her zamanki gibi onlara gününü gösteremiyoruz. Hayır arkadaşlar, katil oluyorlar. Madem şerif onlardan olsa maç bitmiyor. İkide bir orada oturuyorlar, bir şey yapıyorlar falan. Ne yapayım ben? Şuraya otursam mı ki? Oturayım şöyle. Meyve suyumu alayım. Önce Patrik yardımcı. Gel gel sana gizli yer göstereyim. Evet arkadaşlar, o bir yardımcı şerif çıktı. Gördüğünüz gibi. Yes. Hangisiydi? Ben oturayım mı? Yendi. İntikam aldık.
Yes, hero. Şerif değilmiş, hero oldu. Yani şerif ölmüş. Gel map seçelim.
Ben de pink vardı.
Gel gel hemen. Onların map'i seçilmesin. Bu map bu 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 bu. Arkadaşlar dört kişi takım olmuşlar. İstedikleri map'i alıyorlar ya.
İstesek oyuna bir sürü adam arkadaş.
Arkadaşlar biz istesek yani bir sürü arkadaş toplayıp oyuna girebiliriz ama bu sadece bir oyun. Yani öyle bir şey gerek yok. Ben de innocent'ım. Birazdan murder olacağımı düşünüyorum. Kendimi klonlasam mı? Gel seninle klonlamayı deneyelim. Oluyor da. Sen makinenin orada mısın? Ben giriyorum. Umarım klon alırım. Evet şu anda neler oluyor? Aha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane oldum. Katil gelsin bir bakalım hangimizde o. Kıpırdasana oğlum. Gel. Acaba hangimiz bot? Neyse arkadaşlar, zaten murder değiliz. Böyle innocent olmak o kadar eğlenceli değil. Ben murder veya şerif olduğumuzda size gösteririm. Evet arkadaşlar, o tur bitti. Şimdi murder olursam diye açtım. Bir map seçeceğim. Murder olmazsam yine şey yani belki bir, bir iki tur gösterebilirim. Bu şey yüklenmediği için ekranı bilmiyorum. Bu karlı map değil mi? Zıpla evetse. Değilmiş. Değilmiş ya. Neyse bu map de iyi. İyi. Turamaz. Aa, e bu karlı map.
Ben ikimiz de
Innocent oldum arkadaşlar. Bu map'i daha önce ben görmediğim için şu anda ölmeden bir gezmek istiyorum. Size de göstereyim bilmeyenler, görmeyenler varsa diye. Oyunun bir sesini kısalım.
bu adama
Alt kata inelim bakalım ne. Umarım katil... Katili söyleyeyim mi sana? Bir dakika.
Öyle.
Bekle, sana söyleyeceğim katil.
Seni öldürdü mü gezemeden?
Beni öldürdü ya, ben gezemedim.
Benim ekrandan gez.
Arkadaşlar o bir yardımcı diyor ki sen gezemeden seni öldürdüyse benim ekranımdan izleyip gezebilirsin. Sana katili bir tarif edeyim, bir dakika. Heh, katil böyle zaten geldi aşağıda. Şöyle birisi. Arkasında radyo var. Arkasından ateş çıkıyor. Siyah kafalı, yani siyah kafalı dedim, bir peti var. Kuru kafalı.
Ben sana şimdi map'i gez.
Bekle sana, ben seni bir izleyeyim. Güzel, tamam. Bana map'i gezdiriyor. Katil gördün. Katil gelme.
Şerefsiz.
Arkadaşlar katil onu öldürdü. Daha izlemeye gerek yok.
Murder oluyor.
Bir dahaki turda geleceğim. Arkadaşlar size bir yer göstereceğim. Tur bitti. Gel. O bir yardımcı. Evet, buraya girdim. Yalnız arkadaşlar ben tabletten olduğum için buradan rahat da çıkamıyorum. Böyle şöyle gireyim. Evet, çıktım.
Ne bileyim.
O P yardımcı sıkıştı. Gel oturalım koltuğa.
Ne oldu?
Şimdi acaba ne olacağız arkadaşlar? Yine murder olmazsak büyük ihtimalle göstermem. Murder. İyi.
Ben nasıl sen Şerif'i öldür.
Seni öldürebilir miyim acaba? Bir söyler misin?
Hayır, ben Şerif'in silahını aldım.
Hım. Arkadaşlar şimdi O P yardımcının dediği şey. Şerif'i öldür. Şerif'in silahını ben alacağım. Biz ikimiz arkadaş olduğumuza göre yani o team yapacağız. Ve o team olanları öldüreceğiz. Sonra zaten o beni vurmayacağı için takım olmuş olacağız. Ne yapıyor kardeşim ya? Kaç tane şapkalı var ya? Şundan başlayalım şimdi. Gel sen. Aha gördü beni. Sakla bıçağı, sakla bıçağı.
Bu Şerif değil.
Lan Şerif. Şerif bu, Şerif bu. Önünde duran. Beni gördü bıçaklı olduğumu.
Tamam, ben bunu hep önünde dururum. Hayır.
Hayırdır oğlum?
Lan beni niye öldürdün?
Aa seni mi öldürdüm? Aa, pardon ya. Ben adamı öldürüyordum.
Neyse sen hepsinin içinden geçti.
Gelmeyin lan buraya. Gelemezsin oğlum.
Ben yerleri söyleyeceğim, siz yerlerini.
Buraya yaklaştırmam ben kimseyi.
Kız ve kızı öldürür. Bak iki kişiler. Nasıl öldürürsene? Orada beklersen kazanacaklar. Diğeri arkadan seni öldürecek.
Alsın boş ver. Bir şey yapamaz bana.
Hiç zıplamıyorsun ki yapamazsın.
Gel oğlum.
Tamam oradasın. Şimdi diğer kızla.
Diğer kızı öldürmeye gidiyorum.
Bir tanesi pusuyor bir yerde.
Nerede?
Nerede biliyor musun?
Burada mı?
Araba falan var. Arabanın olduğu yerlerde.
Orası nerede bilmiyorum.
Sen o kızı bir tane öldür.
Arkadaşlar şu anda bir yardımcıyla konuşuyorum. O yüzden birisiyle konuşuyor gibi. Sen kimden kaçıyorsun ya?
Bunu öldür.
Eninde sonunda yakalanacaksın kardeş. Aldığın silah ne olacak?
Tamam. Diğeri de arabalı yere git.
Arabalı yer neresi o yardımcı?
Gez biraz. İn aşağı.
Gezmem gerekiyormuş. İn aşağı dedi.
Öyle git. Yana dön. Bir araba var. Yok bu değil galiba. Ha bu değil diğeri. Gir oradan.
Yani.
Ha oradan gir. O kapıdan gir. Arkada.
Burada saklanamazsın. Victory. O P yardımcı olmasaydı arkadaşlar tabii ki Victory yapamazdım. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu bitiriyorum. Gel yanıma O P yardımcı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.